Çağlayan beldemizde bulunan Girlevik Şelalesi, Doğu Anadolu bölgesinde bizzat Erzincan ilimizin Çağlayan beldesinde de havaların soğumasıyla çok güzel beyaz bir görünüme kavuştu. Yazın şelalemiz yeşilliğiyle, güzel sularıyla halkımıza hizmet etmektedir. Binlerce insan buraya akın etmektedir. Kışın da bu beyaz görünümü insanlar görmek için bizzat her gün yüzlerce insan gelip şelaleyi ziyaret etmektedir. Buradan tüm Erzincan'a, Türkiye'ye, Avrupa'ya, dünyaya sesleniyorum. Herkes gelsin bu beyaz örtüye kaplanmış şelalemizi görmesini tasfiye ediyoruz herkese.
İleri mi geçiyor? Ama geçsin artık. İyice soğuk ha burası.
Burası Girlevik Şelalesi'dir. Havaların soğuk olması nedeniyle gördüğünüz gibi buzlanma oluyor ve çok güzel bir görüntü oluşuyor. İşte biz de okul çıkışlarında işte arkadaşlarla hafta sonu bu buzları görmek için buraya geliyoruz. Yani işte başka şehir dışından da gelenler oluyor. İşte yaz kış turistler geliyor genelde buraya. Yazın işte güzel suyun görüntüsü ve kışın da buzlanmanın görüntüsü gayet iyi.